Oyuna girdi.
Buldu. Başlat dedin ya.
Beraber mi girdik?
Ee, unuttum ben şeyi de.
Ha iyi ya.
Rastgele. Burada hızlı buluyor ya. Şu an saldırıdayız. Bravo bravo. Aa bak bak güzel. Bunun şeyi var. Tekli silahı var. İkinci silah oluyor. O güzel. Tavsiye ederim onu. Onu bir de özelleştirmeleri var.
Evet de.
O. Onu kendine göre ayarlar ayarlaman lazım. Nişangah şeyi durumu. Oh, ne diyor lan bu?
Need to use your drone to locate a bomb.
Scarlet'in Jurik yabancı bir şey yazmış. Hemen bir fotoğrafını çekelim. Ne diyormuş? İngilizce bilmediğimiz için hemen bakalım.
Your drone has found a bomb.
Çevir, kamera, galeri. Çok yanlış oldu.
Ten seconds. Five seconds.
No speak English bro. Translate.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ne oluyor lan bismillah.
You have dropped the defuser.
Getting a drone out there.
Allah kahretmesin seni.
Changing mags.
Ku- İçeriye dikkat et kanka. Bekle, drone or drone var. Heh.
Soğuk kahve mi sürdü istiyor musun?
Ne?
Soğuk kahve.
The defuser is now secured.
Ne taraftasın bro?
Ondan orada.
Ananı sikeyim. Mokert oluyorduk. Dur.
The defuser is no longer in your possession.
Her tarafta. Bizim eleman ölecek gibi.
One Op four remaining.
Helal. Seni kurtarsa iyi olacak da. Ben bomba
İyileşiyorum şu anda.
The defuser has been secured.
kanamayı yavaşla. Bu salak şey yapsa.
Friendly, last operator standing.
Aa.
Eyvah. Şeye patladın. Tuzağa.
fifteen seconds.
Şey yok kardeşim. Sağ olun. Bizim
ten seconds remaining. The defuser has been recovered.
eyvah.
You must recover the defuser. Op four eliminated all friendlies.
Azami. Tam adamı vurdum Umut. Soldan bizim eleman geldi.
Evet.
Korktum, <laughs> vuruyordum adamı. Nereye geçiyorsun sen? Ben geleyim oraya.
Valla ne yapayım, nereye geçeyim?
Çatılara geçmişsin. Tamam dur, çatılara gelmişsin, ben de oraya geçtim.
Burada.
Şimdi
Need to use your drone to locate a bomb.
bombaları bulak. Tamam. Şuradan bir giriş yok. Diyecektim, buradaymışsın.
Drone has located a bomb.
Kaç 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 oraya. Ah, yakalandım. Bomba şeyde, az önceki girdiğimiz tarafta. Benim adam vurmuştum ya. Bir üst katında. O da nereden gidiliyor? Çok güzel.
Insertion in ten seconds.
Ha bak, o merdiven tarafından çıkabilirsin.
Five seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
O senin attığın. Girme girme içeri.
You must recover the defuser.
Umut o senin attığın E M P bombası oluyor.
Ne işe yarıyor kanka?
O şey elek-, elektronik şeyler olsun onlar etkisiz hale getiriyor. Hop selamun aleyküm.
Deploying drone.
Bir gelsem diyorum.
The defuser has been secured. One op four remaining.
Hop. Neredeydi lan bu? Soktuğum şey nerede? Lan mal. Ha. Ha harika.
Replicator online. Lost Gemini signal.
The defuser is no longer in your possession. Friendly, last operator standing.
Kanka benim drone yaşıyor mu ya?
The defuser is now secured.
Gio.
Ha? Orospu çocuğu.
Helal.
Op four neutralized.
Thank you.
Mission successful.
Zor gördüm ha. Bu heyecan yaptım. İki tanesini aynı yerden vurdum. Yine çatılardan bir devam. Bir şey diyeyim mi Umut? Oradan koşmasam mokert olacaktım büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs> Patlama oldu ya.
Hı hı.
Orada büyük ihtimal tuzak vardı. Göremiyorum diye direkt koştum.
Kanka I Q şey yapıyor. Elektronik cihazları tespit ediyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Okudum gördüm orada da. Onu nasıl nereye koyacağız onu? Bir şey mi var?
Şey yok kanka, o direkt bileğinde oluyor onun.
Drone has located a bomb.
Direkt şey yapıyor. Tespit ediyor. Elinde tekli oluyor onda da. Onda A U G vardı. Onun A U G'una dikkat et. Çok şey sekme yapıyor. Şu haritayı bir şey yapamadım anasının nikahı ya.
Ten seconds. Five seconds to go.
Çok yanlış yerden girdik.
Nerede yine aynı yerdeler.
Located a bomb. Make your way to its location and
Tamamdır.
Yanlışlıkla bir yere gittim.
defuse it.
Şuraya dikkat et.
Scanning for electronic devices.
O orospu çocuğu bu sefer beni vurdu ya. Neredesin kanka? Seni izliyorum, ben geberdim.
Scanning for electronics.
Time for a wake-up call.
C'ye basıp yürüyebilirsin. O zaman ses çıkarmıyor.
Accessing their circuit.
Kanka o taraf. Oo. Tuzak patladı. Bekle. Şimdi. Bırak.
R E D active! If it runs on batteries, I'll see it! Spotted a bomb.
Yok yok, o aşağıda. Kanka o duvarlara falan şey yapıyor da o patlatma cihazı.
Bunu ne yapıyoruz ya?
O şey duvarlar, yapılan duvarlar var ya, o demirler. Büyük ihtimal o tarafa dikkat et. Sağdan gidebiliyorsan sağdan bak bir.
Hop. Herhalde karşıdan geldi. Bilim elemanı o.
You must recover the defuser.
Scanning. Stay sharp.
Ha, onu patlat. O, o tuzak.
One Op four remaining.
O tuzak bilgin olsun. Büyük ihtimal o tarafta bir yerde olabilir. Sol tarafa dikkat et.
fifteen seconds. The defuser has been secured.
Sol.
ten seconds left. Defuser is online and active.
Helal be.
Orospu çocuğu ya.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Ne oldu?
Çok saçma, karşılıklı vur vuramaz da. Çok temiz vurdu.
Ben mi vurdum o mu vurdu anlamadım ki.
İkiniz de karşılıklı <laughs> vurdunuz. Sana operatör. Castle açık mı sende mesela?
Mira'yı al.
Ne Mira tamam.
Ne kanka?
Yok Castle diyecektim de ona da oynamak ister misin dedim de.
Mira.
Mira iyiyse tamamdır, sıkıntı yok. Sen hangisiyle rahat oynarsan.
Mira güzel güzel Mira.
Tamamdır. Ben onun şeylerine silahın üstüne tıkladığında özelleştirme özel efektleri çıkıyor.
Mira güzel. Keyifli.
Bilgin olsun.
Onu ayarladım ayarladım.
Ha, ayarladın mı? Tamam, ayarladıysan sıkıntı yok. İyi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Takım fena ha.
Alışıyoruz yavaş yavaş.
O senin elin de alışıyor. Zaten biraz alışsın. Eyvah.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Şimdi şurada bir yerde pezevenge bak ya.
ten seconds to insertion. Five seconds left.
Bu kazma buradan.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Beşte kameralara bakabiliyorsun, haberin olsun.
Reinforcing wall. Keep deployed.
Geldi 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 burada.
İşaret, işaret at kanka. Girdim içeri.
Evet evet orada.
Abo.
Hop. İki kişiler. Sağ çaprazda bir kişi daha var.
Neredeydi o?
Tamam tamam o arkada masada da.
Ha, yerdeymiş.
Umut a- işaret attı bire.
Kanka ben öldüm ya.
Sen öldün mü? Sen miydin öyle?
Kameralardan bakıyorum. Evet kanka.
Tamam sen.
Op four, last operator standing.
Helal. Z ile işaret koyabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum kanka.
Üh.
Op four eliminated. Mission successful.
Bizim eleman bitirdi.
O ben benim kurduğum aynayı rakip göremiyor değil mi?
Görüyor ama şey içeriği göremiyor. Hangi taraftan kurduysan orayı göremiyor. Bak mesela
Anladım.
yanına hafif bir delik açarsan rakibin göremeyeceği şekilde şey yapabilirsin. Okey edebilirsin rakibi. Sen hafif bir inceliğini tam kavrayarsan çok elin çok iyi oturacak senin. Şu an takım bak full hepsi herkes iyi bak mesela. Rakip takım da kötü değil bence.
Bu güzel bu bu komp güzel komp mu yani? Güzel mi takım?
Takım iyi şu an herkes adam vurmuş, asist yapmış genellikle. Karşı tarafta kötü değil bence.
Protect the bombs.
Yine aynı nokta lan. Aynı noktayı nasıl seçiyoruz?
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Şurayı kapat. Barricade up.
Down to ten seconds. Five seconds and counting.
Burayı da kapat.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Doorway secured.
Ben B'ye yakın taraftayım. Adam görürsen işaret at kanka. Hadi gel buraya.
Tam burada.
One friendly remaining.
Orospu çocuğu ya. Sağ tarafta. Çok az canı var.
Sen kameraya bak bana. Gerisi bende.
Kameraları neden bakalım? Bir tane lavuk çıktı bakayım.
Bombayı aldılar mı lan? Almışlar.
Bomb defuser in place.
Gördün.
Tamam.
Biri sağında.
Onu gördüm.
Op four, last operator standing.
Lan!
Defuser located. Protect the bombs.
Bu Allah kahretsin ya.
Disable the defuser.
Vuruyordum ne güzel.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ne oldu?
Vuramadım şu gerizekalıya. Orada tuzak vardı da. Ulan vuruyordum ne güzel. Bir şey değil mi? Çok güzel olacaktı şekilli sukullu. Ulan ya. Acayip üzüldüm. Pozisyonum da çok güzeldi ya. Şeyi lazeri gördüm. Orada te- bir kişi olduğunu biliyordum da ikinciyi beklemiyordum. Hadi Umut alıyoruz.
Yıllık bile.
Protect the bombs.
Şimdi biraz sıkıntılı yerde. Şu bağlantıyı kapat. La oyun ne güzel bitecekti ya.
Down to ten seconds.
Barricade up.
Op four located a bomb. Protect it.
Bombaları bulmayacaklar dedim de.
Five seconds left.
Wall fortifications upgraded.
Bomb located by Op four.
Wall's done.
Çok sıkıntılı bir yer ya. Ne ara girdin amına koyayım.
Are you in need of assistance?
Kalk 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 kalk.
Keeper strikes through. Deployed barrier. Impact out.
Bak diğeri orada yukarıda.
I won't make this easy for them.
O siktir. Ya salak kafamı sikeyim. Helal Umut.
Op four, last operator standing. Op four eliminated.
Helalsiniz be.
Mission successful.
Ye bu salağı kaldırmış mı ya?